İstanbul'da deprem endişesiyle eski binalardan kaçış başladı. Özellikle fay hattının geçtiği ilçelerde eski dairelere ne alıcı ne de bir kiracı bulunabiliyor. Talep olmaması fiyatları da aşağı çekti.
İlk defa hayatımda böyle bir durgunluk, böyle bir sessizlik yaşıyorum.
Emlak piyasasını deprem vurdu. Fay hattının geçtiği ilçelerde kiralık ve satılık daireler boş kaldı.
İşlerimiz çok kötü, telefonlarımız hiç çalmıyor. Bu haberler de başladı başlayalı maalesef hiçbir satışımız yok. Eski kiralara, ya eski evlerin kiralıklarını bile aramıyorlar.
İstanbul'da fay hattına yakın olan ilçelerdeki eski binalardan kaçış başladı. Deprem endişesiyle hem kiralık hem de satılık eski binalar aylardır boşta bekliyor.
Uzmanların İstanbul'da beklediği deprem öncesi mega kentte emlak piyasası durmuş diyebiliriz. Şu anda Bakırköy'deyiz. Burası da fay hattının geçtiği noktalardan bir tanesi ve buradaki emlak dükkanındaki ilanlara baktığımızda da kiralık ve satılık dairelerin hiçbirinin satılmadığını görüyoruz.
Vatandaşların ilk tercihi yeni binalar oluyor. Fakat onları da her semtte bulmak zor.
Biz de kaçmaya çalışıyoruz ama nereye gideceksiniz İstanbul gibi bir yerde? Yani yeni bina stoku yeterli değil.
Şu anda eski binalar kesinlikle tercih edilmiyor. Kiracılar çıktı. Yeni binalar tercih ediliyor. Aslında hiçbiri tercih edilmiyor da yani eski binalara göre yeni binalar daha revaçta.
Şu anda bulunduğumuz emlak dükkanında kiralık ve satılık dairelerin toplamı 60 adet görebiliyoruz. Ancak içlerinden sadece 10 tanesi yeni bina. Buradan da şunu anlıyoruz ki vatandaşların eski binalara rağbeti azaldı.
Bakın bizim elimizde bir tane yeni bina kiralığımız var. Yani bu kadar portföyde bir tane var.
En çok terk edilen ilçeler Zeytinburnu ve Avcılar. Eski binalardan kaçış fiyatları da aşağıya çekti.
Zeytinburnu'nda biraz tabii daha kötü. Kentleşme çok kötü. Bitişik nizam ağırlıkta. Zeytinburnu'nda %5 belki bir düşüş var. Avcılar'da da %5 düşüş var.
Kimse eski binalarda oturmasın. Eskilerin hepsi döküldü ve öldüler.
50 senelik evler daha sağlıklı. Çünkü deniz kumu kullanmadılar, bilmem ne yapmadılar. Onlar daha sağlıklı bence.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.